Herkese selam. Bugün size Instagram TV'den aslında çektiğim ama detaylı olarak burada da paylaş diyen birkaç arkadaşımı dinleyerek buraya da aktardığım günlük makyajım ve favori makyaj ürünlerimden bahsedeceğim. Hani hem favori makyaj ürünlerimi size tanıtacağım hem de hani günlük makyaj yaparak daha iyi görmenizi sağlayacağım. Çünkü ben böyle denemeli makyaj ürünleri favorilerini seviyorum insanların anlattığı. İsterseniz videoya geçelim. Öncelikle nemlendirmeden bahsedeceğim. Ben yüzümü bakım rutinimde anlattığım gibi Instagram TV'deki böyle La Roche'un Effaclar Roche'un böyle yüz temizleme jeliyle yıkıyorum her gece. Ve o böyle benim cildim birazcık karmadan normale dönük olduğu için kurutuyor. O yüzden kesinlikle güçlü ve yağlılık hissi bırakmayan bir nemlendiriciyle yüzümü nemlendiriyorum. Benim nemlendiricim bu Oils of Life. Bunun bende göz kremi de var. Ama benim asıl memnun kaldığım, şöyle dibini gördüğüm bu nemlendiricim. Bundan makyajımı uygulamadan önce de böyle birazcık sürüyorum ki bazen böyle kuru cildim pütür pütür yapabiliyor fondöteni veya sürdüğüm kapatıcıyı. O yüzden böyle benim için güzel bir baz gibi oluyor. Yine de bazı yerlerde kullanıyorum. Zaten göstereceğim. Hani bu normal bir günlük 5 dakikada günlük makyajım olmuyor. Çünkü normalde bu kadar özenmiyorum. Ama sizin için video çektiğim için biraz daha böyle işte bazlı, işte fondötenli, kapatıcılı falan bir makyaj yapacağım. Şimdi bu zaten böyle yağlılık hissi bırakmayan, gördüğünüz gibi ışıl ışıl yapan bir ürün. Hani bana çok iyi geliyor. Siz de bakabilirsiniz. Body Shop'ta bu arada bir ürüne işte bir bedava gibi kampanyalar oluyor. Hani ben bu ikisini öyle bir tanesini fiyatına bir tanesi bedavaya gelmişti. Bunu da buradan söyleyeyim. Şimdi ilk olarak nemlendiricimi uyguladım. Ondan sonra da minik bir baz uygulayacağım. Golden Rose'un Makeup Primer'ı. Bu aslında bunun ışıltılısı da var. Işıltılısını almak istiyorum. Çünkü bunu uzun zaman önce almıştım. Ama bu mat olanı yine de güzel bir his bırakıyor gözenekleri kapatmak açısından. Ben cilt bakımına falan çok gitmediğim için hani gözeneklerim biraz göze batıyor benim açımdan. O yüzden şöyle şuralarıma, burnumun üstüne bunu uyguluyorum. Şöyle bastıra bastıra gözeneklerimi doldurması için bir de şuraya süreceğim. Çünkü burada böyle kuru kuru fondötenim gözüküyor bazen. Öyle olsun istemiyorum. Benim iki tane çok sevdiğim fondötenim var. Ben daha önce fondöten kullanmıyordum ama böyle makyaj videosu çekeceğim diye kendime güzel bir fondöten aradım.
Biri Infallible, L'Oreal Infallible. Bunun kutusu değişti. Ama ben bu kutuda kendime uygun renk bulabildiğim için Eve Shop'tan alıyorum. Gayet ucuz orada. Bana 155 Natural Rose rengi oluyor. Ve gayet mat, yüksek kapatıcılı bir fondöten. Hani kuru bir cildim olmasına rağmen böyle kuru kuru durmuyor. Bayağı kapatıyor. Bu da benim favori ürünüm NYX'in Born to Glow'u. Artık daha ışıltılı makyajlara geçtiğim için hani eskiden mat modaydı, böyle mat rujlar, mat yüzler falan. Ama artık daha böyle ıslak ıslak yaz makyajı gibi seviyorum. O yüzden bunun da vanilya rengini kullanıyorum. Çok memnunum. Real Techniques'in fırçası yardımıyla bunu şöyle çok dökmemek suretiyle yüzüme uygulayacağım. Şöyle. Aslında biliyorsunuz ben önce rimeli sürüyorum. Ama bu videoda böyle denemeli bir şekilde size anlatarak yapacağım için hani önce ten makyajımı yapayım da böyle tamamlayıcı dursun dedim. Çok sürmüyorum fondöteni. Zaten ben normalde fondöten yerine de yakın arkadaşlarım bilirler, kapatıcıyla tüm yüzümü kapatıyorum. Hani kızarıklıkları falan. Ama bu fondötenin ışıltılı duruşunu da çok seviyorum ve rengi bana tam oluyor. O yüzden bugün bunu kullanmak istedim. Şöyle göz altlarıma çok getirmeyeceğim. Göz altlarıma çok getirmeden şöyle bence bayağı fark ediyor. Hani bronzlaşınca evet kullanamam çünkü şu an tam oluyor rengimi ama bronzlaşınca biraz açık kaçabilir. Şimdi gözaltı kapatıcısı vakti. Zaten göz altlarım hemen normalde koyu olmamalarına rağmen bu fondöteni sürünce ortaya çıkıyor. Gözaltı kapatıcısı olarak size iki tane ürün önereceğim. Biri Maybelline'in Age Rewind'ı. Bu ürün gerçekten çok güzel, eraser olarak geçiyor. Fakat benim bayağı uzun zamandır favorim Fit Me Concealer. Bunun rengi bana biraz sarı oluyor. Bir açık rengi de çok açık oluyor. Bunun rengi tam oluyor ama bunun da yapısını çok seviyorum. O yüzden ikisini biraz karıştıracağım. Azıcık sürüyorum. Şuradaki kırmızılıklara. Bir de Age Rewind'e dokunduralım. Bu biraz daha açık. Diğeri daha sarı. Ve Nascita'nın 136 numaralı en sevdiğim kapatıcı fırçasıyla böyle bunu yediriyorum. Şöyle göz altıma. Şu an göz üstümü kapatmayacağım çünkü rimel sürünce orası mahvolacak. Ben şeyi çok seviyorum. Mesela birkaç kişi şey dedi bana işte. Ya Instagram TV'de paylaştığın günlük makyaj rutinin çok makyajlı değil mi? Ben oturup böyle terapi gibi makyaj yapmayı... Ay şunu dağıtmayı unutmuşum. Ben böyle terapi gibi oturup makyaj yapmayı çok sevdiğim için Böyle evet bir şeyler sürüyorum yüzüme ama totalde bakıldığında yok bir makyaj değil, doğal böyle ışıltılı bir makyaj, ten makyajı dursun seviyorum. O yüzden aslında bence çok ürün kullanmanız veya bir sürü ürün sürmeniz değil yüzünüze, önemli olan onların birbirleriyle olan uyumu ve teninizle olan uyumu. Yani böyle fondöten kusuyorsa, işte gözaltı kapatıcısınız çok belli oluyorsa, pudralarınız çok belli oluyorsa güzel bir görüntü olmuyor bence günlük olarak. Rimele geçelim. Biliyorsunuz rimel rutinimden zaten. Buralarım hep böyle simsiyah oluyor ama bu sefer size farklı bir rimel önereceğim. Hep kullandığım 88. kutumu falan bitirdim. Bunun dışında en sevdiğim bir diğer rimelim. Gösteriyorum size. L'Oreal'in Extra Black Teleskopik Maskarası. Bunu çoğu insan bilmiyor ama şöyle göstereyim ucunu. İncecik. Şöyle netliyorum bilmiyorum. Direkt olarak etki veriyor. Şimdi bunu uygulayacağız. Kirpiklerimizi kıvırdıktan sonra. Şöyle kıvırdım. Utanmadan, sıkılmadan size bulaştıra bulaştıra rimel süreceğim yine. Bence en komik bulduğunuz yer burası oluyor bu arada videolarımda. Evet, rimelimizi uyguladık. Şöyle kurumasını bekliyoruz. Bayağı güzel gözüküyor kirpiklerim. Yani biraz takıntılı olduğumu biliyorsunuz kirpik konusunda, bence çok güzel gözüküyor. Birkaç tane böyle ürünüm var. Şimdi Nars'ın Laguna bronzerını ve Orgazm allığını çok istiyordum. Bu boyda bir orgazm allığı 300 lira falan. Laguna'sı da aynı para. Ben de böyle bir kitini aldım Sephora'dan. Burada Laguna, burada da Orgazm var. Gerçekten aldığım en iyi şeylerden bir tanesi. Çünkü Orgazm bir yıldır kullanıyorum. İkisini de aynı zamandır kullanıyorum ama Laguna çok azalmasına rağmen Orgazm azalmadı bile. Yani fiyat performans açısından çok mantıklı bence bunu almak. Hani diğer türlü bir alışveriş yapmaktansa. Ve bunu şöyle burnumun şu kısmına, hafifçik üstüne ve alnıma uyguluyorum. Çünkü geniş bir alnım var ve böyle Birazcık gölgelendirmeyi seviyorum. Size allık önereceğim. Birincisi Nars'ın bu orgazm allığı. İkincisi likit bir şey kullanmak istiyorsanız bu Cheek Heat'ler çok güzel. Fakat bu Cheek Heat'leri kesinlikle bu fırçayla kullanmanızı öneriyorum. Nasca'nın Duo Fiber fırçası. Böyle garip bir fırça çeşidi. Çünkü bunu elle veya süngerle veya başka bir fırçayla dağıtmaya çalıştığımda felaketti. Bir influencer'da gördüm bunu uygulayın dediğini ve bunu aldım. O kadar güzel oldu ki. Likit allıkları kesinlikle böyle bir fırçayla uygulamakta fayda var. Ben böyle daha pembiş pembiş dursun diye bunu aldım. Bayağı güzel. Şu an bunu uygulamayacağım çünkü birkaç kişi fondöteni kaydırabiliyor dedi. Ben size biraz daha böyle kuru bir şeyler göstereceğim. Şimdi bu Nars'ın Orgasm'ını söylemiştim. Bir de benim en sevdiğim Bobbi Brown'un şöyle Pink Quartz diye bir highlighter var. Aslında bu bir highlighter. Fakat ben bunu allık olarak kullanmayı çok seviyorum. Çok doğal ve böyle simsim değil ama çok güzel duruyor. İkisini karıştırarak kullanıyorum. Şöyle fırçamı alıyorum. Ben zaten allık çok seviyorum. Birazcık da bu Bobbi Brown'dan şöyle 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 alıyorum. Ya pembiş pembiş duruyorum şu an. Kamerada çok belli olmuyor ama ben böyle aynadan bakınca pembe bir derya gibiyim. Eğer far sürersem de bu NYX'in Ultimate Shadow paletini kullanıyorum. Bu çok güzel. Böyle ışıltılı ve mat renkleri de bayağı güzel. Ama bende bu da var. Böyle renkli makyajlarımda da bunu kullanıyorum. Hani modunuz ne isterse. Ben bugün şu şöyle iki rengi karıştırıp kullanacağım. Şöyle bir karıştırma fırçası alıyorum. Ve bunu karıştırıyorum. Bu fırçayla bu simli farı alıp şöyle uyguluyorum hafifçe. Yine temiz bir fırçayla karıştırıyorum. Bence tatlı oldu. Şöyle. Ben hala Mary Lou'yu kullanıyorum. MAC'in ben de Double Glam Extra Dimension Skin Finish Highlighter da var. Fakat bu çok simli. Ben bunu beğenmiyorum. Duygu Özaslan'dan görüp almıştım. Mary Lou nedense daha güzel geliyor bana. Ama böyle makyajlarda, pembeli makyajlarda highlighter fırçamı alıp şu Pink Quartz'ın en açık yerine sürtüyorum ve böyle belirginleştiriyorum. Hani beyaz beyaz durmasını istemiyorum.
Ve geldik kaşlara. Kaşlarım baya kötüler şu an. Bare With Me diye bir kaş sabitleyicisi. Küçük fırçalı. 2-3 defa üstünden geçmek suretiyle tarıyorum. Çünkü benim kaşlarım uzun olduğu için, bir de şu an aldırmadığım için, kestiremediğim için uzadılar. Şuna bakar mısınız? Cici Hadid gibi oldu kaşlarım. Başka hiçbir yerim benzemiyor ama. Şöyle ben şekil veriyorum bununla. Siz de yapabilirsiniz bence. Hani sanki böyle bayağı şekilli duruyor. Ve son bir adım. Kaldı dudak. Şimdi ben böyle bir makyajda normalde kendime ruj yakıştırmadığım için hiçbir şey sürmüyorum. Ama böyle bazen çok hastalıklı gibi duruyor. Özellikle yaz aylarında böyle parlatıcı bir şey ihtiyaç duyuyorum. İki tane ürün önereceğim. Biri Too Faced'in Lip Injection'ı. Bu mentollü bir ürün, böyle dudak dolgunlaştırmak için. Bunun büyüğü çok pahalıydı. Ben de küçük boyunu aldım. Nasıl olsa dudak parlatıcısını bitiremeyeceğim diye. Fenty Glow'u. Bu da bir gloss ve bundan çok memnunum. Göstereceğim şimdi. Ben şöyle Flormar'ın çok sevdiğim ve tükettiğim bir 246 nolu pembe bir dudak kalemi var. Onunla şöyle hafif dudaklarımı çizip, çok hafif yani. Şimdi bu Fenty'yi uygulayacağım. Ve şöyle elimle bu çizdiğim dudak çizgisini yumuşatıyorum. Bu elimdekini de şöyle bir pamuğa sileyim. Yani şimdi ne yaptın sen diyenler olabilir. Ben böyle yapıyorum. <laughs> Şu an fondötenim sabitlenmiş durumda. Yani bir yere bulaşmıyor, elime gelmiyor ama böyle daha da daha da ışıltılı dursun ve böyle yaz akşamında terlerim falan diyorsanız NYX'in bu mat olmayan ışıltılı bitiş spreyi çok güzel. Aslında ben MAC'inkini istiyordum. Ama o çok pahalıydı. O yüzden bunu aldım. Her şey de çok pahalıydı. O yüzden bunu aldım diyorum. Maddi durumum temsili. Bu çok güzel. Bunu şöyle sıktım. Burhan Altıntop havaya parfüm sıkıyor ve sonra böyle içine giriyor ya, onun gibi hissettim. İşte şimdi tamam. Benim makyajım böyleydi. Bu böyle benim hem favorilerimi size gösterdiğim hem de makyaj yaptığım bir video oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Benden daha farklı böyle içerikler bekliyorsanız lütfen yorumlara yorumlarınızı yazın. Cilt bakımı, cilt temizleme rutini hakkında minik bir video çekmek istiyorum. Eğer aşağı fikirleriniz varsa yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz siz yorum yaptığınızda ben mutlu oluyorum. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Hani bugünlük makyajım çok abartılı diyecekler olabilir. Tekrar söylüyorum.
Ben seviyorum. Daha çok size favori ürünlerimi göstermek amacıyla yaptım. Like atıp videoyu yorum yapmayı unutmayın. Hepinize öpücükler.